Kazakistan'da dünyanın en büyük mozaik portresi hazırlandı. Başkent Astana'daki etkinlikte öğrenciler dünya rekoruna imza attı.
Vatan için ateşe gir, yanmazsın. Sovyetler Birliği'ni zafere götüren süreçte büyük kahramanlık sergileyen ve bu yıl doğumunun yüz on beşinci yıl dönümü kutlanan Kazak komutan Bauyrzhan Momyshuly'nin dev mozaik portresi bu sloganla dünyaya duyuruldu. Kazakistan'da ülkenin o dönemde üyesi olduğu Sovyetler Birliği'nin Nazi Almanyası'na karşı yürüttüğü savaşta kazandığı zaferin sekseninci yıl dönümü çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. Son etkinlik Astana Valiliği tarafından düzenlendi. Kazak komutan Bauyrzhan Momyshuly'nin dev mozaik portresinde siyah ve beyaz tonlar kullanıldı. otuz sekize yetmiş metre çapındaki mozaik portre toplam iki bin altı yüz altmış adet kareden oluşturuldu. Bu dev eserin hazırlanmasına Astana'daki Güzel Sanatlar Kulüplerinde eğitimlerini sürdüren altı yüz altmış beş öğrenciyle yüz on dört görevli katıldı. Programda eserin rekor taleplerine uygunluğu Dünya Rekorlar Kitabı yetkilileri tarafından titizlikle denetlendi.
Рекорд ерекше, әлемде ең үлкен портрет, адамның суретін салған ол Ван Гогтың портреті болатын.
Bu özel bir rekor. Dünyadaki en büyük portre Van Gogh'un portresiydi.
Оның ені бір мың бес жүз елу шаршы метр болатын.
Eserin çapı bin beş yüz elli metrekareden oluşuyordu. Bugünkü portrenin çapı ise tam iki bin altı yüz altmış metrekareden ibaret.
Мына портрет екі мың алты жүз алпыс шаршы метр болатын.
Şu an Guinness rekorunu yenilemiş bulunuyoruz.
Гиннес рекордтар кітабының рекордын бұзып тұр.
Biz bir ay boyunca sürecin her aşamasını dikkatle takip ettik ve hazırlanması için iki yüz kırk saat emek verdik.
Өйткені жетпіс метр биіктігі, отыз сегіз метр ені және де керемет статистикалық көрсеткіштер бар.
Dünya Rekoru sertifikası Dünya Rekorlar Kitabı yetkililerince Astana Valiliğine törenle teslim edildi.
Астана қаласының үйірмелерге қатысатын балдарының сурет салуының арқасында құрастырылып отырған портрет Бауыржан Момышұлы атамыздың.
Astana'daki Ressamlık Kulübü öğrencilerinin çizim çalışmaları sonucunda büyüğümüz Bauyrzhan Momyshuly'nin portresi yapıldı.
Оған ұзындығы жетпіс метр, ені отыз сегіз метр, жалпы шаршы көлемі екі мың алты жүз алпыс квадрат метрді құрады.
Dünya rekoru kırmış bulunuyoruz. Zaferimiz kutlu olsun.
Сонымен әлем рекордына тіркеліп отырмыз.